Herkese merhaba arkadaşlar. Videoya başlamadan önce abone olup beğenmeyi unutmayalım. Şimdi uzun zaman sonra böyle bir video çekeyim dedim. Sabah biraz uykuda kaldık tabi. Ondan dolayı biraz böyle geciktim. Böyle dün Keleş'le de e, Zalo kavga ettiler. Tabi Keleş'te çengel vardı. Zalo pek bir şey yapamadı ama yine yani Zalo'yu baya bir altına aldı. Hırpaladı yani Keleş'i. Zalo altına aldı Keleş'i. Hırpaladı baya bir. Tabi şu an Keleş'te pek bir şey yok ama Zalo biraz böyle mutsuz yani, böyle nasıl diyeyim, hüzünlü yani. Oğlum bana sürtme lan, üzerine hep kanlı. Yani böyle biraz dövüşmüşler. Kaptan! Kaptan! Reis! Arkadaşlar kuyruklarını sarmadılar hiçbirini. Niye bilmiyorum. Böyle uzun oldular hepsi, ip gibi bir şey oldular. Anne baba da sıfır kuyruk zaten ama. Ne? Ne? Tamam. Anne baba da sıfır kuyruk, yine de hala aynı şey. Yani ne bileyim yani sarkık kuyruklar. Şşş, koyunlar artık isyan ediyor arkadaşlar. Bu şeytanların içinde otlamak istemiyorlar. Ayırmıştık arkadaşlar yer dolayısıyla. İç içe koymak zorunda kaldık. Şöyle atlarımızı da götürelim. Atımız da maşallah on kere dönmüş burada.
Şimdi ben bunu bağlayana kadar keçiler azılı domuz gibi gidecekler. Lan gidi, sen niye yanında duruyorsun? Hı? Tövbe yarabbi arkadaşlar. Top buldum birdenbire. <laughs> Bu topun ne işi var burada ya? La gidi. Bakın arkadaşlar. <laughs> Mazlumla <laughs> yavrunun oynayışı. Şimdi Zalo bugün gelmedi arkadaşlar. Bayağı bir telef olmuştu. Şivan geldi. Keleş geldi. Bir de Mişa. Bir de birkaç tane bızdık yavrular. Şunu ben bir çözeyim, tekrar videoyu başlatayım. Şimşek ayaklarını çek şuradan. Oğlum çek bak, atın ayağına doladı. Onda kaldı. Lo, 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 lo. Kaldır. Kaldır. Arkadaşlar işi biliyor ama <laughs> şimdi çıkaramıyor. Çıkarsana oğlum şunu. Lan çıkarsana. Böyle biraz. Şimdi bu çıkarması lazım. Çıkardı arkadaşlar. Bu bu. Çubuğa takıldı bu sefer. Sabah sabah da zaten kendimde de değilim. Bir de seninle uğraşıyorum at. Kış. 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 Hayvanlar tuzsuz arkadaşlar. Ee, şey, havalar sıcak, zerk oluyorlar. Onun için sıcak havada çok tuz da vermiyoruz hayvanlara. Ulan at, seni satacağım ha. Sen tam bir ibinesin. Bu çok ürküyor arkadaşlar üzerinde olduğunuz zaman. Zaten bir kere babamı düşürmüştü. Şöyle şuralara bağlayak. La.
Bakın tuzsuz olan hayvanın sonu budur işte arkadaşlar. <laughs> Her yere de koşar. Lan Yaman iyi büyüdün kerata seni. Yaman'da aslan tipi var arkadaşlar. Tam bir aslan, sarı aslan. Bir de bunların kulaklarını falan kestik mi? O zaman siz göreceksiniz işte. Keçi doğuracak mı ne? İnşallah doğurmaz arkadaşlar. Şu bazıları gebe. Kışın tekeler içinde kalmış. Tekeye gelmişler. Koyunlar da zaten zavallı. Buralarda otarmıyorum arkadaşlar. Hep dikenli ot. Şöyle sürüyü gezin oğlum. Benim yanımda gezmeyin. Size bir türlü öğretemedim ya. Mesela kaptan öğrendi arkadaşlar. Sürü içinde gezmesi gerektiğini. Bir de e, hayvanlar da vuruyor sonra arkadaşlar. Vurmasa bunlar da biraz daha alışık olacaklar. Korkuyorlar biraz da bunlara karşı. Şimdiden avcı arkadaşlar. Ula kuri! Arkadaşlar <laughs> bu da gelmiş benimle. Annesi de doğurdu. İnşallah kaybetmeyiz. Şöyle biraz ipi kalmış, onu da sarayım boynuna. İlk defa geliyoruz koyunlara. Artık da öğrenecek annesiyle gezmeyi. Çüş, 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 çüş. Hay Allah senin cezanı vermesin eşek. İpi bağlıyorum senin için, sen benden kaçıyorsun. Şivan önden koştu gitti.
Şu an ayıdan korktuğu doğru arkadaşlar. Yani ayıdan korkuyor. Bir arkadaş yapmış. Korkak köpek. Tek korkaklığı ayıdan. Yani kurt falan iyi kovalıyor. Bu da ayıda nasıl olmuş arkadaşlar bilmiyorum. Herhalde ya darbe aldığı için olabilir. Başka bilmiyorum nasıl yani düşmüş mü? Ayıdan korkuyor mu zaten? Ama bence ayıdan darbe aldığı için korkuyor. Ayda biraz büyüsünler seneye bunlar ya da kışın ayılara, kurtlara. Bak, kış, bu kıştan sonra bunlar eminim ki bir şey olacak. Zaten e, mazlumla dişi sahiplendireceğim. Ben vurgunu sahiplendirmiştim arkadaşlar. Ne dostumuza verdik. Şöyle her taraf kupkuru oldu gitti. Şöyle şey. <laughs> Her yolda dönme sakın. Aşağıdan hepsi ormana girdi arkadaşlar. Şimdi yukarı çıkıyorlar durmadan. Şimdi keçi yapraktan doyar bir saatte. Ama koyun öyle değil işte arkadaşlar. Hiçbir zaman birbirlerine uyum sağlamıyorlar. Yani yaptın mı yapacağını? Yani ne istiyorsun benim çubuğumdan?
Serin yer neyse ki arkadaşlar. Lan keleş, iki adım atıyorsun nefes nefese kalıyorsun. Yaşlılık böyle bir şey işte arkadaşlar. Yaşlı köpeğin bu bir de biraz ağır cüsseli olduğu için daha çabuk yoruluyor. Mişah Hanım'a bakın arkadaşlar. Biraz zayıfladı tabi, doğurdu filan. Doğurmadan önce böyle daha güzeldi. Doğurduktan sonra değişti, bayağı bir değişti. Sürüye daha iyi gitmeye başladı. Bir de yani zayıflıyor, hiç kilo almıyor. Ot da yok arkadaşlar. Bitti. Saat yediye geliyor. Güneş de attı. Bayağı bir sıcak vurdu aha. Ormanın içinde de durmuyorlar. Keçiler duruyor da koyunlar durmuyor bu sefer. Her türlü aksi. Sade keçi olsa ormana koyarsınız arkadaşlar. Gölgede oturun. Yavaş yavaş eve doğru gidiyoruz arkadaşlar sağma. Saat sekiz, dokuz buçuk onda sağım yerine varıyoruz. Karınları doyduğu için keçiler hareket etmiyor. Yapraklara yapışıp kalıyorlar. Hani hiç gitmiyorlar.
Sürünün çoban köpekleri de <laughs> kölgeden çıkmıyorlar arkadaşlar. Bugün dört tanesi de geldi. Kaptan, Yaman, Mazlum, bir de küçük dişi geldi. Artık ona da boncuk, şila mila bir şeyler diyoruz işte. Koyunlar arkadaşlar aç olduğu için bakın hala otluyorlar. Keçi doydu. Keçinin ömrü bir saat arkadaşlar. Bir saat içinde hepsi doyuyor. İyi otarırsanız bir saat en fazla, yani normal otarışta iki saatte doyar. Ama mesela koyun öyle değil. Gece otlaması lazım. Yani böyle gece saat dokuz buçuk ona kadar otlayacak. Yatak yerine yatacak. Ee, ondan sonra on iki, on bir on iki gibi tekrar kaldıracaksınız. İşte ikiye kadar, üçe kadar ne ki otardınız. Sonra beşe kadar yatacak sabah. Sabaha kadar. Öyle sağım koyunu karabalık oldu mu öyle olur. E bizim burada altmış tane olduğu için altmış, elli beş altmış tane bir şey herhalde. Daha az belki. Onun için otaramıyoruz gece. Keçi de gece otlamıyor arkadaşlar. Bizim keçi alışık değil. Hepsi öyle dikiliyor duruyor gece. Koyunlar da böylece içinden çıkmıyorlar. Otlamıyorlar. Ya full koyun yapacaksınız arkadaşlar ya da full keçi. İkisinden birisi. Bizim bu koyunların şeyi arkadaşlar yüz keçi, yüz elli keçi, elli, yetmiş tane koyun, yani üç yüz elli dört, üç yüz elli tane koyunun sütünün şeyini verir size, üç yüz elli koyunun. Yani burada baktığınız iki yüz tane hayvan, yüz tane hayvanın şeyini veriyor. Fazlasıyla yüz taneyi de çıkarıyor. Keçinin sütü bol arkadaşlar. Koyunun da sütü yağlı olduğu için ikisi karıştı mı, e, peynir verimini arttırıyorlar. E, ama sade keçi yağsız süt oldu mu, yani isterse üç kazan dolusu süt olsun yine de peynir bir şey çıkmıyor. Yani üç kazan peynirin elli tane koyunun peyniri değiyor.
<coughs> Kendiliğinden böyle şey yapıyoruz. Yağlıyla yağsızı karıştırıyoruz. Yağlı bir şey yapıyoruz. Koyun sütü bayağı yağlı. Bizim buranın otu da yağlı. Şu an ne kadar az olsa da buranın otu yine yağlı. Yani şu karşılara gidiyorsunuz. O tepelerin arkaları var, çukurlar, şu aşağılar var. Zaten şu taraflar, yaylalar çok uzak. Şu tarafların otu bitti. Yani ot daha kalmadı arkadaşlar oralarda. Sürüler, kuzuyu da otardık orada. yedi yüz tane kuzu sonuçta bir girdi mi silip bitiriyor. Bakın dişiyi fark etmişseniz malın gözetlemesi ve kaptanınki mükemmel. Yalnız mazlumla Yaman biraz şey, oyun, daha çok oyun derdine düşmüşler.